Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine sizlerle birlikteyim. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Mayıs ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim şöyle arkanıza güzelce bir yaslanın, derin bir nefes alın, fincanıma odaklanın. Bir niyet alıp bir dilek dileyin efendim. E, dilerim ki neyse gönlünüzden geçen en çok istediğiniz şey Mayıs ayı bitmeden sizin olsun sevgili Başaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi şimdiden söylemek isterim. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstereyim, bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Şimdi çok böyle fincanı gösteremiyorum çünkü gördüğünüz gibi bakın hemen böyle bir bulanıklaşma oluyor. Bir e, ekranda bir gitme gelme oluyor. O yüzden e, anlayan arkadaşlar dilerim ki fikir sahibi olmuşlardır diyerek hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Elbette ki niyet dilek falı dediğim için, o niyetle kapattığım için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi şöyle, e, biriyle bir kavuşum, bir buluşma, bir, bir araya gelme durumu söz konusu sevgili Başaklar. Böyle uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz biri varsa hayatınızda ve sizin niyetiniz, dileğiniz onunla bir araya gelmekse inşallah Mayıs ayında geliyorsunuz. Ya da bir küslük vardır hayatınızda, böyle birisiyle küsmüşsünüzdür ama hiç küsmek istememişsinizdir aslında. Onunla buluşup barışıyorsunuz, yine bir araya geliyorsunuz. Yani birine kavuşmak, biriyle görüşmek, biriyle birlikte olmak, biriyle zaman geçirmek, biriyle barışmak e, üzerine ise niyetiniz ya da dileğiniz Allah'ın izniyle gerçekleşiyor. Siz Mayıs ayında o kişiyle bir araya geliyorsunuz. O özlemini çektiğiniz kişiyle hasretinizi gideriyorsunuz efendim. Bunun yanı sıra kafanızda o kadar çok soru işareti var ki yani e, belirsiz bir e, durumdan geçiyorsunuz. Belirsiz bir süreçten geçiyorsunuz herhalde, özür dilerim. E, hayatınızdaki durumlarla alakalı bazı belirsizlikler var e, anladığım kadarıyla ve bu e, kafanızı karıştırıyor. Bu kafanızda soru işaretlerine sebep oluyor. E, Hani işimde bir belirsizlik var, ilişkimde bir belirsizlik var, bir ilişki yaşıyorum ama hani belirsiz ya da ya çalışıyorum ama yani bu iş yerindeki sonum belirsiz. Böyle dolayısıyla kafamda bir sürü soru işareti var dediğiniz durumlar üzerinden yorum yapacak olursam kafanızdaki soru işaretleri teker teker Mayıs ayında aydınlanıyor. Yani bu belirsizlik geride kalıyor. Örneğin özel hayatınızda bir sıkıntı yaşıyorsanız, belirsiz hissettiğiniz durumlar varsa netleşirsiniz. E, ya da partner netleşir. Yani bir şekilde olumlu ya da olumsuz, bilemiyorum o kadarını. Sonuçta genel bir fal bakıyoruz. Çok detaya giremiyoruz ama olumlu ya da olumsuz bir netleşme olur hayatınızda. Bu iş hayatınız için de geçerli. Bu aile ilişkileriniz için de geçerli. E, güvende hissetmediğiniz, belirsiz hissettiğiniz ne varsa hayatınızda netleşecek inşallah Mayıs ayında. Ve niyetiniz, dileğiniz yine e, böyle bir konu üzerine ise de gözünüz aydın diyebilirim sevgili Başak Burçları. Ayrıca bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir bebek geliyor. Ee, bir yakınınızdan gelecek ol- olabilir bu haber. Siz anne ya da baba olmak istiyorsanız sizin için geçerli olabilir ama asla istemiyorum, düşünmüyorum diyorsanız da e, Mayıs ayında özellikle dikkatli olun. Bu uyarıyı da yapalım. Ama dediğim gibi bu illa sizin için olmak zorunda değil. Ee, belki dilediğiniz, uzun zamandır evli olan ama çocuğu olmayan bir yakınınız var. Onun için bir dilek dilediniz ya da dediğim gibi kendiniz için dilediniz. Ee, bu bebek geliyor, bebek haberi geliyor. Ee, ya da hayırlısıyla doğacak olan bir bebek var. Artık hani sağlıkla doğsun diye dua ettiğiniz bir bebek var. Allah'ın izniyle sağlıkla doğuyor sevgili Başak Burçları. İçinizde bir sıkıntı, bir e, sizi strese sokan bir şey var ama yani hangimizin yok, hepimizin var. Sizin de hayatınızda herkes kadar yani çok böyle ciddi bir sıkıntı, problem e, görmüyorum açıkçası ama dediğim gibi yine de böyle e, bir huzursuz hissettiğiniz bir durum var ve e, bu durum neyse, yani hangi sebeple huzursuz hissediyorsanız, hangi sebeple strese girmiş hissediyorsanız ve yine dileğiniz yani bu huzursuzluk bitsin, bu stres bitsin üzerine ise az kalmış sevgili Başaklar. İnanın ki bu sıkıntının, bu stresin, bu huzursuzluğun üzerine de tabiri caizse ay doğuyor efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki Kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız, bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle e, yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili Başaklar. Artık eski aboneler bundan sıkıldılar, bunu duymaktan biliyorum ama tabak akarken zaman e, kaybetmemek adına yeni abonelerim için aynı hatırlatmayı her defasında yapıyorum. Evet, artık tabak aktı. Sizler de gördünüz diye umuyorum ve hemen kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi bakın sevgili Başaklar. Benim niyetim, dileğim evimdeki e, huzur için, benim evimin huzuru gelsin, benim ailemde bazı sıkıntılar var. E, evliysem eşle, çolukla, çocukla yaşadığım bazı sıkıntılar, bekarsam anneyle, babayla, kardeşle, ev arkadaşıyla, artık her kimle yaşıyorsanız yaşadığımız bazı sıkıntılar var. Ve bunlar artık çözülsün, biz uzlaşalım gibi bir niyet dilekse yine e, bir uzlaşma olacağını söyleyebilirim. Fakat e, çok otoriter biri var. E, o otoriter kişi yine böyle bir sıkıntı çıkartabilir hayatınızda. E, ama sonuç olarak o kişi bile dize gelecek. Yani o otoriter kişi bile siz e, ne istiyorsanız, hangi e, taraftaysanız e, sizin tarafınızda olmak zorunda kalacak diyebilirim. Yani mantığı seçecek yüksek ihtimalle ve aile içindeki, hane içindeki o uzlaşma bir şekilde sağlanacak. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın. Aynı zamanda yine benim evimle alakalı planlarım var. Belki ev değişikliği, belki evde tadilat, belki eve alınacak yeni eşyalar, yeni mobilyalar. Ee, böyle bir niyetim, dileğim, isteğim var diyorsanız da bununla ilgili de harekete geçeceksiniz gibi görünüyor. Artık ev değişikliği mi olur, evde değişiklik mi olur bilmiyorum ama e, hane düzeniyle alakalı, değişiklikle alakalı harekete geçiliyor. Yani niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse yine gözünüz aydın. Fakat bakın, sizin hanenizin üzerinde ciddi bir negatif enerji var. Ee, böyle haneyi sarmış, sadece sizi değil, ailenizi de sarmış bu negatif enerji. Ee, bu enerjiden de kurtulmaya çalışın. Yani işlerinizin zorlaşmaması için, işlerinizin e, önünde blokajların olmaması için e, bu tür kem göz, nazar dediğimiz enerjiyi hayatınızdan atmanızı, bir an önce atmanızı tavsiye ediyorum. Bu dışarıdan gelen bu ses için de efendim hepinizden özür diliyorum. E, maalesef kalabalık bir caddedeyim. Yani bunların önüne asla geçemiyorum. İnanın ben de çok rahatsız oluyorum ama yapacak bir şey yok. Hepinizin affına sığınıyorum bu konuda.
Son olarak güzel güzel haberlerinizin de olacağı bir ay olacağını söylemek isterim. Birkaç tane birden haberiniz var. Kimi beklediğiniz, kimi beklemediğiniz sürpriz haberler ama sizin için e, keyif verici, mutluluk verici haberler olacak diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri e, yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekeceğim söylemiştim sevgili Başak Burçları. Bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güveniyorum. Bunu hep söylüyorum. O yüzden gelecek olan mesajı çok önemsiyorum ben de sizler kadar. Sizlerden istediğim yine şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve o güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Aktarın ki en doğru rehberliği alabilelim. Bakalım bu süreçte niyet ve dileklerinizle alakalı melekler size nasıl bir rehberlik sunacak sevgili Başaklar. Şöyle bir kez daha karıştırıp kartınızı çekmiş bulunuyorum. Kartınız elimde. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın. Ee, aramızdaki alma verme dengesi için çok önemli. Benim bu videoların devamını istekle çekebilmem için önemli. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Gelebilecek en net kart geldi. Bu kart çok sevdiğim bir karttır benim. Gelen soruya direkt evet der zaten. Kalbindeki sorunun cevabı evet diyor. Yani sizin niyetiniz, dileğiniz her neyse Allah'ın izniyle zaten oluyor. Ve aklınızdan geçen şey, yani o kişi beni seviyor mu? Evet. E, ev alabilecek miyim? Evet. Arabamı değiştirebilecek miyim? Evet. Yani aklınızdan, kalbinizden geçen sorunun cevabının net bir şekilde evet olduğunu söylüyor. Dediğim gibi en sevdiğim karttır. Ee, eminim ki şu anda sizleri de mutlu etmiştir. Evet, şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.